Hem yerliyiz hem de milli. Yaptık topu tüfeği, atak cirit füzeyi, yerli milli oluyor askerin envanteri. İHA SİHA'yı yaptık, Karabağ'ı kurtardık, o kadar gururlu ki gökyüzüne Türk yazdık. Dağları deliyoruz, tüneller yapıyoruz, deniz altından geçip karayı bağlıyoruz. Eğilmedik kimseye, koskoca devletlere, Davos'ta kafa tuttuk en büyük çetelere. Tankı var, tüfeği var, togu var, füzesi var. Reisimden yadigar T C G gemimiz var. Kızıl elma uçağı, helikopter atağı, dünyaya bir nam saldı reisin hatırası. Yapamaz derler yapar, Ayasofya'yı açar, Taksim'in göbeğine güzel bir cami yapar. Her gün açılış yapar, oradan oraya koşar, durmadan yorulmadan köprüler yollar yapar. Recep'i yazıyoruz, Tayyip'i çiziyoruz, Türkiye yüzyılında biz, biz Erdoğan diyoruz.